Selamünaleyküm. Bugün kar öncesinde ya da geleceği söylenen kış öncesinde arıları son kez bir kontrol edeyim dedim. Düşen, kalkan, kapağı açılan var mı? Çünkü Trakya'da ya da bizim bölgemizde neredeyse bir aydır lodos esiyor. Bizim arılarımız da Güneydoğu cephesine dönük olduğundan dolayı doğrudan doğruya güneyden lodos alıyor. Lodos bizim açımızdan çok sevimli bir şey değil, hastalık. Ne işe yaradığını çok fazla da bilmiyorum ama arılarımızı kontrol ettik. Bu arada arıların ön tarafına tel kafes almıştım. Onları yerleştirerek bombus arılarının kış sezonunda içeriye girmesini engellemek için bir önlem aldım. Yaramazlık yok. Arı şu anda çalışıyor. Belki 13-14 derece aralığında bir tane sıcaklık var. Bu arılığımızın bir bölümü bir de arka tarafımızda var. Arılığı göstermemin sebeplerinden biri ki çoğu arıcı arılığını göstermez ya da ucundan azıcık gösterir. Strafor kovanlarla ilgili, strafor kovanlarda kışlama, ağaç kovanlarda kışlamayla ilgili olarak küçük bir notum belki olacak. Ama ilk önce baştan söylemek gerekirse kışlamanın strafor kovanlarda arılar açısından daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla ağaç kovanlara göre strafor kovanlar birkaç tık önde. Arı daha rahat gelişiyor. Strafor kovanlar ağaç kovanlara göre daha iyi kışlama açısından. Bunlar altılı. Zaten bilenler bilir. Kırklareli arısı ve karniyol ırkının tipik özelliklerinden biridir bu. Kışa girerken anında küçülür. Ben buna fakir arısı diyorum. Yani sahibini üzmez kışın. Hemen geri çekilir, 5-6 çerçevenin altına düşer, 4 çerçevenin altına düşer, 3 çerçevenin altına düşer ve biz genelde 3 çerçeve bile olsa arımızdan korkmayız. Çıkar. 2 çerçeve olsa gene korkmayız. Çıkar. Sadece baharda geç gelişir, bu kadar. Dolayısıyla Kırklareli arısı tipik karniyol özelliklerini taşıyor. Bölgeye adapte olmuş. Kışlama yeteneği çok yüksek. İyi bir arı. En azından biz memnunuz. Yine de Türkiye'nin her tarafına dolaşmış arı ile sabit kalmış arının sağlıklı olması arasındaki farkı hepimiz biliyoruz. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla sıkıntı yok.
Arılarımız iyi. Bombus kaynaklı kayıplarımız var. Onları da bir şekilde çözeceğiz. Daha önceden de yaşamıştık. Bunu önemsemiyoruz. Kuralımız bellidir. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Hiç umurumuzda değildir. Kışı çıkaran, kışı atlatan arı sağlam arıdır. Başımızın üzerinde yeri vardır. İlk günlerimizdeki gibi giden kovanların arkasından ağlamıyoruz, sızlamıyoruz, moralimizi bozmuyoruz. Bizim taktiğimiz belli abi. Çay koyar işimize bakarız.